Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mevlana'yı gezeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle resimler var. Bir dakika önünü göstereyim. Ha, önü de şöyle şekilde. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok kalabalık. Gidiyoruz şimdi. Burası acayip şekilde kalabalık. Şöyle şurada çeşme var. Şurada su atma parası mı ne var? Evet arkadaşlar, şu an kapıdayız. Gidiyoruz. Şu anda içeriye girdik. Ana, ben de birkaç kere tek geldim. Arkadaşlar şöyle şurası da var da. Nisan Tasi Aklıcı şöyle göstereyim. Ana şuraları göstermedik. Arkadaşlar şöyle ip yapmışlar. Ayağımıza da şunlardan bağlı koydular poşet. Şöyle. Güvenlik falan var. Şöyle göstereyim. Şöyle şu tarafa geçelim bir. Arkadaşlar şurası. Bir de şurada var. Şöyle yukarıdaki şeyler. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, şurası da var. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraya bir gidelim, yakından göstereceğim de. Bir dakika şöyle. Arkadaşlar şurası da vardı. Şöyle. Yani içi çok güzel, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar şöyle. Şurada bir tane kocaman var da tam gözükmüyor. Arkada bekçi de var. <laughs> Şöyle şunlar. Evet arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buradaki de sorduk. Peygamber Efendimizin sakalıymış. Oranın içinde bir koklayalım. Evet arkadaşlar, gerçekten de kokuyor.
Hani? Hani?
Şöyle. Nerede ya? Bir dakika. Şuradaki delik. Evet arkadaşlar, hemen şu ileriyi göstereyim size. Buse gel. Evet arkadaşlar şöyle. <clears throat>
Kur'an-ı Kerim ha. Hmm, Kur'an-ı Kerim var.
Ne yok? Peygamber Efendimizin mührü mü?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da gözüme vurdu şöyle. Şurada da yazı var. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle de yukarısı. Şimdi çıkışa doğru ilerleyeceğiz. Bir de şuraya da bakalım. Bunu gösterdim mi tam hatırlamıyorum. Yazı şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi çıkışa doğru gidiyoruz herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Şöyle. Şöyle penceresi. Arkadaşlar kalabalık da çıkıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, burada da namaz kılıyorlar. Şöyle göstereyim. Hatta küçük çocuk var. Şöyle içeride de bayanlar, şu arkada bayanlar, önde de erkekler kılıyor. Şöyle. Hemen dışarı çıkıp geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ayaklarımızdakilerini çıkartıyoruz. Ses gelmediği için, ses gelmiyorsa özür dilerim. Bir de arkadaşlar, bir de burada çok turist var yani. Nasıl desem size. Resmen yarısından fazlası turist. Şuraya da sadaka parası atılıyor. Burası da şey, su içme yeri. Şurası da herkes para atmış arkadaşlar. Anahtar bile atan olmuş. Şuraya bakın. Güller atmışlar. Anahtar ya. Evet arkadaşlar, sordum. Burada dileklerimiz gerçek oluyormuş herhalde. Şöyle. Şurada anahtar var ya. <laughs> Ne kadar saçma. Ana şurada da şey var. Bir dakika. <laughs> Şuralarda gül falan. Bir dakika. Pardon. Şöyle yazılar falan var. Arkadaşlar buraya da para atıyor da belli etmiyor. Arkadaşlar elli kuruş aldım. Şimdi atıyorum. Attım. Şuraya attım. Şöyle içi.
At at. Biraz elini sokma, sadece paranı at.
Şuraya da birisi yirmi beş kuruş attı. elli kuruş benimkisi burada. Arkadaşlar hemen bir yere gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir yer daha bulduk. Buraya da giriyoruz. Hala Mevlana'dayız. Orası çıkış. Şimdi önümüzde birileri var. Şöyle kapı var da. Bir şey alamadım. Şöyle kapısı. Burada turist dolu var. Aa, burada bir şey var. Şurada. Şöyle arkadaşlar.
Bakalım. Başka ben şurayı da göstereyim.
Kızım oraya oturulmaz. İn yavrum aşağıya bakayım.
İşte şöyle.
Çocuklar, çocuklar. Çocuklar.
Şöyle şurası da var. Oturmuşlar. Ben şurayı da göstereyim. Şöyle yemek pişirme falan. Ben şöyle. Bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim Sihirli Dünyam kanalına da abone olursanız sevinirim. Bu da kuzenim biraz. Bir bay bay yap bakayım. <laughs> Sen de bay bay yap. Arkadaşlar şurada da kapılar var da oralara da. Evet arkadaşlar girdik ya kapı. Şöyle üst var. Şurada pencere var. Şurası. Birazcık sessiz olacağım. Şöyle ileriden göstereyim başını. Şurada da var bir tane. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar öbürüne girdik. Şöyle şu var. Şurası. Şöyle. Evet arkadaşlar burası kapısı. Bir de şurası. Burada yok. Sadece üstü var şurada. Bir de şurada şey var. Pervane. Hemen öbürüne gidip evet arkadaşlar burası yasak herhalde. Artık videoyu durdurmayacağım. Hemen şuraya gidip. Buse! Bir dakika arkadaşlar. Şurada şöyle şey var. Şöyle. Şu içini de göstereyim ben. Ana çok güzel. Arkadaşlar orada eskideki cüzdan. Burada da kocaman bir şey var. Namaz herhalde. <laughs> Öbürüne geçip geliyoruz. Arkadaşlar şurada da şöyle bir şey var. Evet arkadaşlar şurası şöyle. Gün doğuşu. Bir de şurada var, şöyle dönüyor. Arkadaşlar bu videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.